Yaklaşık biz bir aydan beri bu işe başladık. Ee, başladığımız gün altı lira gibi bir rakam vardı. Millet çok sevindi. Ee, çiftçi olarak çok iyiydi. Yani bu şekilde gitseydi iyiydi. Ama haftada bir rakamlar aşağıya gelmeye başladı. Bugün de biz bu rakamlara karşılık bir tepki gösterdik. Hani fiyatlarla çok oynanılıyor. Ee, çiftçi mağdur oluyor. Çiftçi bir şey kazanamıyor. Çoğu çiftçilerimiz da halen borçlarını ödememişler. Bu çiftçi bu şekilde kazanamaz ve e, bu bamya işini de bırakır yakında yani. üç beş sene sonra bırakırlar. Çünkü kazanmadığı bir işi yapmazlar. Başkanımız üreticinin yanındayız. Evet, üreticinin yanında. E, gerçekten onu bu konuya el atması bizim için mükemmel bir şey.
Çiftçi kendi haline bırakıldı. Göremediğimiz ilgiyi Özlem Başkanımızdan gördük. Yani kendisine çok teşekkür ediyoruz. İşte elimizdeki malın kalmaması için elimizdeki malı alacağını söyledi. Bu köyün başka bir geliri yok bamyadan başka. Yani bu insanların yediği kursağından geçen bir parça ekmek de onun da bir katkısı olur.
E, her gün bunu koparıp yere mi atacağım? İşiyle, parayla işi tutacağım, bunu yere atacağım. İşte görüyorsun halimiz bu, durumumuz bu. Ne yapacağız bu bamyayı? Çöpe atıp da ne yapacağız? Günah değil mi? E, haber göndermiş, ben alacağım. E, kooperatif sözü de vermiş. Teşekkür ederim. Allah razı olsun diyeyim. Bütün e, çiftçilerin adına. Binlerce teşekkür ederim. Bu insanları da duasını alır. Bu insanların gerçekten de çok buna ihtiyacı vardır yani. Bütün çiftçilerin buna ihtiyacı vardır.